Sosyal medyada olmak bir şeyleri yapmak istememe sebep oluyor. Ama o kadar çok sosyal medyada dolaşıyorum ki bir şeyleri yapabileceğim vakitte o şeyleri yapmak istemekle vakit geçiriyorum. Anlatabildim mi? Filmleri görüyorum ve bu filmleri izleyeceğim diyorum. Kitapları görüyorum ve bu kitapları okuyacağım diyorum. İnsanların hobilerini görüyorum ve diyorum ki evet ben bunu kesinlikle deneyeceğim. Hayatımın bir döneminde mutlaka bu şehre gideceğim. Hayatımın bir döneminde mutlaka bu insanlarla tanışacağım. Kendi ilgi alanlarımdan olan insanlarla hayatımı dolduracağım ve bunlar için çaba harcayacağım hayatımın bir döneminde. Mesela bugün değil, yarın da değil. Birkaç saat içinde kesinlikle değil. Çünkü o sırada sosyal medyada olmam lazım. Sosyal medyada bununla ilgili postları beğenmem lazım. Sanki onları beğenmek hayatıma çok kolay bir şekilde bunları çekebilecekmiş gibi. Enerji, manifest, bunları beğenerek, bunları görerek, bunlar hakkında konuşarak hayatımıza çeker. Bunlara inanıyorum. Ama sadece burada kalması kesinlikle bunları hayatımıza çekmiyor. Aksine bizden bunları uzaklaştırıyor. Bunları başarabileceğimiz süreyi bizden çalıyor. Ve ben çok rahatsızım. 2 gündür izlemek istediğim filmleri kendime gönderiyorum mesaj olarak. O kadar çok film birikmiş ki. 2 günde en az 3-4 tane film izleyebilirdim. Ama bir tane bile izlemeden hepsini izleme listesine ekledim <laughs> sadece. Çünkü sosyal medyada vakit geçirmem gerekiyordu arkadaşlar.